Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Karakter nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Ben MR. Yanımda Miri ile birlikte çok güzel videolar çekmeyi düşünüyoruz. O zaman videoya başlayak. 3, 2, 1. Lan oğlum ne oldu? Cevap ver. Ne? Oğlum sen şaka mı diyorsun? Neyse ben bir fikrimi bulacağım. Dur sen. Onu da sen buluver bari. Her boku ben mi yapmak zorundayım anasını satayım? Şimdi diğerini öldürdüm. Sıradakini öldürme zamanı. Burada yok. Burada da yok. Delireceğim. Allah'ım euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada birisi yok. Yapacak bir şey yok. <gasps> Hapsi. Lan ne yaptım? Benden artık kaçamayacaksın. Öldürme vakti geldi. Şimdi sıçmadım mı ağzına? Piyu! Aa!